Selamun aleyküm. Den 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 den. Evet, ee, bu adamın şeyini, mantığını anladım. Biraz videomu da izledim. Anladım. O gelince şu hapa basacakmışız. Şu var ya, ha bu. Buna basacakmışız. Öyle gidiyormuş zaten. Bununkini biliyoruz, böyle sarıyoruz, sarıyoruz biliyorsanız. Ve bu kızınkini hala bilmiyorum, o yüzden. <laughs> Kızınkini bilmiyorum, onu kendimiz öğrenebiliriz ya da ben bir dahakine bakarım belki, onu bilmiyorum. You teknoloji, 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 tekno, teknoloji. O geldi zannettim. <laughs> Arkadaşlar bu arada sesim az geliyor mu böyle konuşunca da? Çünkü ben sessiz konuşmak istiyorum öyle. O yüzden yani e, sesim az geliyorsa söyleyin, ona göre biraz da yükselirim. Ama neye? Size. Dı dı dı, şaka yapıyorum. Evet, şu an bir şey olmuyor. Saat daha on iki saat şey. Ulan neydi? Saat on iki. Yani bir şey olmasını beklemeyin. Daha birinci gece. Aha bir saat bir oldu, bakalım bir şey olmuş mu? Hiçbir şey olmamış. Hmm. Abla ne işe yarıyor vallahi bilmiyorum bu arada. Bu abi öğrendim. Bunu da biliyor zaten. Belli. Durdurabiliyor mu? Ben bu e, vantilatörü durdurmak istiyorum. Lütfen yaptım. Bu arada bilgisayarın yok mu derseniz yok. Dun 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 dun. Oğlum niye kalkmıyorsunuz? Gerildim oğlum, gerildim lan, gerildim. Kalkın oğlum, gerildim lan. Evet, e, sessiz bir bekleyiş derken birisi sessizliği bozdu. O kim? Tabii ki de. Kim lan bunun ismi ne? Ekmek adam mı ne? Bilmiyorum ki ismini. Herhalde ekmek adam, kafası ekmeğe benziyor. Bildim. Herhalde ekmek adam. Bread adam. Breadman. Oo evet. Bununki gevşemeye başladı hemen. Hemen hemen başlıyor hemen. Allah Allah, ne, ne başlayıp duruyorsun ki? Ben de seni anladım. Nasıl gidiyormuş bu arada? Kalkmaları normal şu an evet. <laughs> Heh, heh. Aha geldi. Hoş geldin, hoş geldin. Evet, buraya gelince buna basıyormuşuz. Şu hub var ya. Tab Herato Take pil yazıyor. O. Buraya gelmesini bekliyoruz. Şöyle saralım arkadaşlar. Kısa bir bekleyişteyiz şu an. Ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Kimse bilmiyor bunu. Kimse de bilemez bence. Ne zaman geleceksin? Çabuk gel. Neyse geliyor durun. Gelir melir. Şakadan öleceğiz ha. <clears throat> Aha geldi. Bakın bakın şimdi nasıl gönderiyorum bak. Bak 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 bak. Bak bekle. Bakın gönderdim. Gördünüz mü? Öğrendim bu işi. De bu kadını hala bilmiyorum dedim ki. Ve bu ekmek adam oğlum, bu kim ne ya? Bu da ekmek kadın. Neyse. Buraları geçiyorum normal şey çünkü. Evet arkadaşlar, saat dört oldu, bu yine geldi buraya. Ama ofisime gelmesini bekliyorum. Gelirse vereceğim ha. Kalkmıyor değil mi la? Ha. Tamam bu kadar abi ya. Kolay oyun abi. Kolaymış oyun. Desek daha doğru olur. <clears throat> Gelsene lan. Gelsene lan, korktun mu? Gel hadi. Aha geldi. Arkadaşlar bu arada gözünü görüyorsunuz mu? Onu görmüyorum da ben yani bir bilmiyorum. Gözünü görüyorsunuz mu? Onu bilmiyorum. Gözünü görmüyorsanız benim sıkıntım değil. <laughs> Ama ben gördüğüm gibi direkt bastığım için tabi göremezsiniz. De bu üst niye ikide bir böyle açılıp duruyor ya? Geriliyorum. Bu saatten sonra da gelirsen Allah belanı versin.
Neyse buralarda normal olur herhalde. Arkadaşlar normal olur dedim, bu kalktı gel geliyor yine. Yani bir gecede üç kez gelir mi bir insan ya? Daha birinci gece lan. Bir FNAF oyununda birinci gece en fazla bir kez gelir. Ve bir karakter gelir. Ezan okunuyor. Aziz Allah, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şu bitsin de bir namaz kılacağım. İmanlı çocuk. Hadi bit artık. Ha bitti. Yes. Gördüğünüz gibi. Aa, bir şeyler patlıyor falan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoş. Aa, ikinci geceymiş ne? Neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ay ay ay.